Türkiye içme suyunu, daha doğrusu damacanaları tartışmaya devam ediyor ama tam da bu tartışma bir başka tartışma doğurdu. Ev tipi arıtma cihazı tartışması. Asıl soru da elbette arıtma cihazları sanıldığı kadar masum mu sorusu.
Minerallerin de arıtıldığını görüyoruz. Bunu tabii sağlık açısından kesinlikle kabul etmek mümkün değil.
Bardak bardak su içseniz de vücut susuzluktan iflas edebilir.
Minerallerinden arındırılmış su da böyle bir şey. İçiyorsunuz ama fazlaca hiç hemen hemen doğru dürüst faydası olmuyor.
İçme suyundaki bir başka risk arıtma sistemlerinde gizli. Yaşamak için su içmek zorundayız. Ama içtiğimiz bir bardak suyun içinde vücudumuz için gerekli olan kalsiyum, potasyum, sodyum, çinko gibi önemli minerallerin bulunması gerekiyor. Ve eğer suyumuzu arıtarak içiyorsak işte o arıtma işlemi sırasında bu önemli mineraller de kaybolabiliyor. Şebeke suyunu içebilmek için musluğunuza taktığınız ev tipi arıtma suyun özünü de yok edebiliyor.
Şimdi bazı arıtma sistemlerinde su arıtılırken özellikle partikül ve koku unsurları düzeltilirken minerallerin de arıtıldığını görüyoruz. Bu takdirde suyun içerisindeki insan organizması için yararlı pek çok minerali de tutmak mümkün, ayırabiliyoruz. Bunu tabii sağlık açısından kesinlikle kabul etmek mümkün değil.
Ev tipi arıtmalar ikiye ayrılıyor.
Bir tanesi sadece partikül ve tat kokuyu düzelten basit nitelikte bir arıtma. Burada tabii sudaki minerallere bir zarar verilmiyor. Bir diğer grup arıtma ise yüksek kalitede adeta saf suya yakın bir su elde etmeyi hedefleyen daha karmaşık bir arıtma. Ters ozmoz sistemi kullanılabiliyor ve ters ozmozda bu tip mineraller tutuluyor.
Mineral değerlerini kaybetmiş suları uzun süre içenler için tehlike büyük.
Mineral kaybından dolayı hemen bir halsizlik hissettiğimizi bilirsiniz. Ve bunu gidermek için işte tuzlu ayran, mineral su, maden suları öneriliyor. Minerallerinden arındırılmış su da böyle bir şey.
Arıtma işlemi sırasında su mikroplardan arınıyor ama o mikroplar arıtma cihazında kalıyor. İşte bu nedenle cihazın bakımı çok önemli.
Bu tip filtrelerde bakteri çoğalması için çok uygun bir ortam. Yani genellikle azami 3 ile 6 ay periyodik bakım ve temizliğin yapılması lazım.